Merhaba gençler, DifGeo 1 derslerine devam ediyoruz. Daha önce bildiğiniz gibi vizeye kadar olan kısmı yapmıştık. Şimdi de vizeden sonrası için dersler yapacağız. Finale hazırlanmaya başlıyoruz. Bu ilk videomuz olacak. Vizeye kadar bildiğiniz gibi işte neydi? Yöne göre türevi, kovaryant türevi, Lie operatörünü, türev dönüşümünü, tanjant türev, kotanjant türev hepsini yapmıştık. Burada da finale kadar eğrilerle uğraşacağız. Eğriler, eğrilerin Frenet elemanları, işte eğriliği, burulması gibi birçok şeyi burada yapacağız inşallah beraber. Hadi uzatmadan başlayalım. Şimdi gençler, öncelikle biz bize bir eğri verildiğinde ilk bakacağımız şey bu eğrinin birim hızlı olup olmadığı olacak. Çünkü birim hızlı olup olmamasına göre Frenet elemanlarını bulacağız. Formüller değişecek. Burada şimdi Frenet diyorum, frene diyorum. Hocam bu nasıl okunuyor? Ya önemli değil böyle şeyler ya. Yani hani Frenet deyin, frene deyin. Önemli değil. Bunlara takılıp kalmayın. Şimdi bunların elemanlarını nasıl bulacağız? Birim hızlıysa eğer ilk derste birim hızlı eğriler için Frenet elemanlarını bulacağız. Bunu yapacağız yani. Daha sonraki videolarda işte keyfi hızlı eğriler için yapacağız. Sınavda %1 milyon sorusu olur. Yani ya birim hızlı eğri için Frenet elemanları ya da keyfi hızlı eğri için Frenet elemanlarını bulun diye bir soru illaki olacak. Hatta o da A'lı, B'li, C'li bir şıklı bir soru olur ve 35-40 puan değerinde olur diye düşünüyorum. O yüzden bunları bilirseniz, yani sadece bu kısmı yapsanız bile herhalde bu sınavı verirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi eğer bize verilen eğri birim hızlıysa birinci türevinin boyu 1 olmak zorunda. İlk buna bakacağız. Birinci türevinin boyu, uzunluğu, normu artık ne diyorsanız, hoca nasıl söylüyorsa size, bunun boyu 1 olmak zorunda. Eğer bu 1 çıkarsa diyeceğiz ki bu evet bu birim hızlı eğridir diyeceğiz. Birim hızlı eğriler için Frenet elemanları, yani teğet vektör alanı, tanjant vektör alanı, asli normal vektör alanı ve binormal vektör alanı bulun diyecek bize. Şu TNB üçlüsünü bulun diyecek. Nasıl bulacağız bunu? Birinci türevi T'ye eşit olacak. İlk bunu bulacağız. Sonra genelde şöyle yapıyorum ben. Hani bunun zaten birinci türevini bulduk. İkinci türevini bulup boyunu alırsak eğriliği bulmuş olacak. Şu kappa bize eğriliği vermiş olacak.
Kapayı bulduktan sonra T türevi bölü kapa asli normal vektör alanı verecek. Bunu bulacağız. Sonra bunu bulduktan sonra neyi bulduktan sonra da T çarpı N vektörel çarpımda bize bir normal vektör alanı vermiş olacak. En sona da burulmayı ya da işte hoca torsiyon diyorsa torsiyonu şu tau ile gösterdiğimiz şeyi bulacağız. Eksi B türevi bölü N formülü bunu bulmuş olacağız gençler. Bu formülleri tabii ki de bilmek zorundasınız. Sınava gitmeden önce bunu adını soyadınız gibi bunları hepsini tek tek bileceksiniz. Bu yaptığımız sıralama bence en iyi sıralama bu şekilde. Ama tabii siz derseniz ki hocam ben başka türlü yapıyorum. Sıkıntı yok, değişen bir şey yok. Şuraya da bir şey parantez böyle bir kutu içinde bir şey yazmışım. Regüler eğri nedir ya da regüler eğri midir diye sorarsa da birinci türevi sıfır olmaması lazım. Birinci türevi hız vektörüne eşit. Verilen eğrinin birinci türevi hız vektörüne eşit. İkinci türevi de ivmesine eşit. Hani bunlar çok sorulmuyor ama hani bazı hocalar var ya böyle köşede kalan işte çok dikkat edilmeyen şeyleri sormayı çok sever. Öğrenciyi ters köşe yapmayı acayip severler onlar. Hani onlar dansa hocanız inşallah değildir. Hani bunları da sorar diye buraya da ekledim. Aslında bu size şu gördüğünüz ekran şu anda size okulda vizeden sonraki 2 haftada yapılan şeylerin notları bunlar. Sadece bu notlara bakarak, bu notlara çıktı alarak da çalışabilirsiniz. Aslında size de çok büyük bir iyilik yapmışım. Şu ekran sizin için çok kıymetli. Evet, tabii ki de şimdi ne yapacağız? Hemen bir örnekle ne yapmaya çalıştığımızı anlatalım size gençler. Şimdi bize bir eğri verilmiş ve bunun birim hızlı olup olmadığını gösterin diye bize soruyor. Maşallah eğri de eğri yani. Bayağı bir sıkıntılı gibi duruyor. İnşallah hocanız böyle bir şey sormaz. Yani bunun birim hızlı olup olmadığını gösteririz de bir de bunun Frenet elemanlarını bulun, bulunmasını, eğrini bulun derse o zaman biraz iş sıkıntı olabilir. Biz ama burada sorulmuş bize sadece birim hızlı olup olmadığını gösterin demiş. Tamam gösterelim. Şimdi şuradaki kök a kare artı b kare hepsinde ortak. Biz buna bir şey diyelim. Biz buna ne diyelim? M diyelim. Bu M olsun. Bunu niye yapıyoruz? İşimizi kolaylaştırmak için yapıyoruz. Başka bir amacımız yok. Şimdi eğriyi yazalım. Eğri neymiş? A cos S bölü M, A sin S bölü M oldu. B S bölü M oldu. Tamam. Şimdi biz bunun birim hızlı olup olmadığını göstermek için ne yapacaktık? Birinci türevinin boyu diyecektik. Bir mi acaba?
Biz bunun önce birinci türevini alalım bir. İçinin türevi bölü içinin türevi çarpı kendisi kosinüsün türevi. İçinin türevi 1 bölü m. A da burada var. A bölü m. Kosinüsün türevi sinüs S bölü m ama bir de başında eksi var. Burada da içinin türevi 1 bölü m olacak. A bölü m yazdık. Sinüsün türevi kosinüs S bölü m yazdık. Bunun türevi de ne olacak? B bölü M oldu. Tamam. Birinci türevi de aldık. Şimdi bunun boyunu bulacağız. Bunun boyu 1 mi değil mi ona bakıyoruz. Normu ya da uzunluğu ne diyorsanız artık. Evet. Ne yapacağız? Karelerini alıp kök içinde toplayacağız. Karesi a kare bölü m kare sin kare s bölü m artı a kare bölü m kare kos kare s bölü m artı b kare bölü m kare. Evet, bunu şimdi kök içine aldık. İşlemimizi yapacağız. Şimdi biz burada a kare bölü m kare parantezini alırsak sin kare s bölü m kos kare s bölü m kalacak. Burası 1 yapacak. Buradan a kare bölü m kare kalacak. Yani değil mi? A kare bölü m kare artı burada da b kare bölü m kare kalacak. Biz zaten buradan a kare b kareye m kare demiştik. Hani şu ilk başta yaptığımızda aslında buna m derken bunun karesini alırsak a kare b kare bu da m kare eşit olacak. A kare artı b kare bölü m kare kök içerisinde. Zaten üst kısım m kare. M kare bölü m kareden cevabımız 1 çıktı. Evet diyoruz. Bu bize verilen alfa eğrisi birim hızlıdır. Çünkü sonuç 1 çıktı. Şu işlem sonucu 1 çıktı. Ve sonucu bulmuş olduk gençler. Bu da hani bizim için bir ısınma, alıştırma sorusu olsun. E, işlem yapmaktan korkmayın. Yani bu genelde öğrenciler böyle karışık şeylerde çekiniyor mu diyeyim, korkuyor mu diyeyim. Aslında korkmaya da çekinmeye de gerek yoktur. E, bildiğimiz şeyler haricinde bir şey sorulmayacak bize. Türev alıyoruz, başka bir şey yapmıyoruz. Türevini almayı ve boyunu bulmayı zaten daha önceki zamanlardan biliyoruz ama bilmiyorsak da burada bir kere daha hatırlatmış olduk. Olabilir, unutabilirsiniz. Problem yok.
Evet, şimdi gelelim asıl soruya. Asıl soruya bize bir eğri verilecek. Bu eğrinin Frenet çatı elemanlarını bulun diyecek. TNB'yi, eğriliği ve burulmayı bulun diyecek. İşte bu bizim sınavda karşımıza çıkabilecek soru tarzlarından birisi. Hatta şöyle de olabilirdi. A. Birim hızlı olup olmadığını gösterin. B. Frenet elemanlarının TNB'yi bulun. C. Eğrilik ve burulmayı bulun deyip A, B, C şıklı 30 puanlık ya da 35 puanlık, belki işlem çoksa 40 puanlık bir soru bile olabilir. Hatta D şıkkını da ekleyebilir. İşte bir soru daha ekleyelim ama onu birazdan yapacağız. Şimdi onu yapmayalım. E, işte bu soru bizim için sınav sorusu olabilir gençler. Şimdi ne yapıyorduk önce? Önce biz bunun bütün sorularda eğrinin birim hızlı olup olmadığına bakacaktık. Ona göre formülleri değiştireceğiz. Ona göre formülleri uygulayacağız. O yüzden önce birim hızlı olup olmadığına bakacağız. Birim hızlı olup olmaması neye bağlıydı? E, eğrinin birinci türevinin boyu 1 mi? Eğer 1 ise birim hızlıdır, değilse keyfi hızlı eğridir diye söyleyeceğiz. Şimdi birinci türevi bulalım. Hadi tekrar bir daha yazmayalım şeyi. E, eksi 4 bölü 5 sin S değil mi? Eksi cos S 3 bölü 5. Kosinüsün türevi eksi, eksi de burada var. Artı oldu. 3 bölü 5 sin S. Tamam. Birinci türevi bulmuş olduk gençler. Tamam. Birinci türevi bulduk. Şimdi biz ne yapacağız? Bunun boyunu hesaplayacağız. Boyunu hesaplayalım. Boyunu hesaplıyoruz. Bunun karesi 16 bölü 25 sin kare s artı cos kare s artı 9 bölü 25 sin kare s. Evet. 16 bölü 25, 9 bölü 25 daha 25 bölü 25 sin kare s. Yani sadece sin kare s kaldı. Cos kare s de kaldı. Sin kare s, cos kare s 1. Bunun sonucu 1 çıktı. Bu birim hızlı eğriymiş. İlk buna bakacağız, unutmuyoruz. Birim hızlı eğri. Ben burada işlemleri yapmadım ama siz sınavda bütün işlemlerinizi gösterin. Yani bunun toplamının 25 bölü 25 olduğunu, sonra sin karesi ile cos karesinin 1 olduğunu tabii ki de gösterin. Çekinmeyin. Ben şimdi burada zaman kaybetmeyelim diye yapmadım ama zaten siz onu yapmayı biliyorsunuz gençler. Şimdi tamam, birim hızlı eğri olduğunu bulduktan sonra şimdi biz birim hızlı bir eğrinin Frenet çatı elemanlarını bulacağız. Eğriliğini bulunmasını bulacağız. Tamam, şurayı sileyim ben.
Şimdi önce T ile başlayacaktık. T neydi zaten? T neydi? Frenet elemanlarını bulmaya başlıyoruz. T bizim için T eşittir alfa türevdi. Değil mi? Eğrinin birinci türevi bizim için T'yi verecekti. E ben zaten buldum. O zaman bu benim için T'ye eşittir. Tamam. T'yi bulmuş oldum. Sen tamamsın arkadaşım. Şimdi ben bunun ikinci türevini aldığımda neyi buluyordum ben? İkinci türevin boyu bizim için neyi verecekti? Eğriliği verecekti. Kapayı verecekti. O zaman ben şöyle yazıyorum. Kapa eşittir diyorum. Alfa ikinci türevin boyu. Bana önce ikinci türev lazım. İkinci türevi bir bulayım. 4 bölü 5 sinüs eksi 4 bölü 5 sinüsün türevi kosinüs, değil mi? Kosinüsün türevi eksi sinüs. Bir de eksi burada var. Sin s oldu burası. O zaman sinüsün türevi de kosinüs oldu. Bunu bulduk. Evet, şimdi bunun boyunu bulacağız. Bunun boyunu bulacağız. O zaman hemen yapalım. Diyelim ki kapa eşittir kök içinde 4 bölü 5'in karesi 16 bölü 25 kos kare s artı sin kare s artı 9 bölü 25 kos kare s yaptı. Bu da mı 1 çıktı? 16 bölü 25 bölü 25 kos kare sin kare s 1 çıktı. Evet, biz eğriliği bulduk. Kapada 1 çıktı gençler. Şimdi şurayı sileyim. Şurayı sileyim. T'yi bulmuştum. Kapayı da buldum. Yani eğriliğini de buldum. Kapada 1 çıktı. Eğrilik 1'miş gençler. Şöyle kenara yazdım. Hocam niye K demiyorsun da kapa diyorsun? Ya işte matematikçilerin işleri ya. K dememiş de kapa demiş. Süslü K Yunanca, Yunan alfabesinden bir harf. Evet, T'yi bulduk ve kapayı da bulduk. Eğriliğini bulduk. Evet, şimdi ne yapacaktık? Sırada ne vardı? Neyi yapsak bizim için daha kolay olur? Neyi bulsak bizim için daha kolay olur galiba. Ne yaptım? Evet, neyi bulalım? Ne neydi bizim için? Ne neydi bizim için? T türevi bölü kapaydı. Evet, T türevi zaten biz bulmuştuk aslında. Oo, onu niye sildim ben az önce? Neyse bir daha yapalım hadi. T buysa bunun T türevi yani kappa asıl alfa ikinci türev bizim için buydu. Keşke silmeseydik ama sildik artık. Bir daha yapalım. Eksi 4 bölü 5 kosinüs s Bu da eksi eksi artı sin S. Bu ne olacak? 3 bölü 5 cos S. Bu bizim için T türev. Kafa kaçtı? 1'di. Yani bunu yazmama gerek var mı benim? Ama siz sınavda mutlaka yazın. 1'e böldüğüm şey zaten eşit olacak. Sıkıntı yok ama sınavda böyle çıkar. Siz tabii ki gösterin bunları. Tamam. N'yi de bulduk. N de buymuş. N de buymuş. T türevi alıp kafaya böldük. Yani 1'e böldük. Aynı şey çıktı. Tamam. N de tamam. Okey. Şimdi ne kaldı geriye? Bize ne kaldı? B'yi bulacağız. B'yi bulalım hadi. B neydi? B T çarpı neydi? Vektörel çarpım yapacağız. T burada, N burada. Bunların vektörel çarpımını yapacağız. Hadi şöyle yazayım önce. Sonra şey yaparız. Yukarıda işlemi yaparız. I, J, K yazdım. Şöyle geniş bıraktım biraz ki şeyler uzun. Önce T'yi yazacağım. T şurada. Eksi 4 bölü 5 sin S eksi cos S 3 bölü 5 sin S. Neyi yazıyorum? Eksi 4 bölü 5 cos S sin S 3 bölü 5 cos S. Tamam. Tamam. Şimdi bunu da şöyle sileyim buraları. Çünkü bunlara ihtiyacım yok benim şu anda. Şu an ihtiyacım yok. Bu vektörel çarpımı yapacağız ve biz neyi bulacağız? B'yi bulmuş olacağız. Bir o kaldı zaten. Bir de T'yi bulmuş olacağız. Şimdi haydi vektörel çarpımı yapalım gençler. Birinci satır birinci turu kapattım. Eksi 3 bölü 5 cos kare s eksi 3 bölü 5 sin kare s. Birinci satır birinci turu kapattım ve işlemi yaptım. Şimdi ikinci satır ikinci turu kapatıyorum. Şu eksiği koyacağız başına tabii bunun. Eksi 12 bölü 25 sin s cos s eksi bir de buradan eksi gelecek. Artı 12 bölü 25 sin s cos s. Tamam, bunu da bulduk. Şimdi üçüncü satır üçüncü sütunu kapattım. Eksi 4 bölü 5 sin kare s Eksi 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 artı olacak. 4 bölü 5 kos kare s. Şimdi düzenleyelim bunları. Eksi 3 bölü 5 parantezine alırsam kos kare s artı sin kare s 1 yapacak. Yani ilk şeyim eksi 3 bölü 5'miş. Eksi 12 bölü burası 0 çıktı. Burası da sin kare eksi 4 bölü 5 parantezine alırsam sin kare s kos kare s 1 yaptı. Burası da eksi 4 bölü 5'miş. Böylece B'yi de bulmuş olduğum gençler. Harika. B'yi de yapmış olduk. İnşallah tabii vektörel çarpımda bir hata yapmamışızdır. Çünkü eksi artı falan karışıyor. İnşallah bir hata yoktur. Olursa bir hata, varsa bir hata yorumlara yazarsanız biz de inşallah düzeltiriz. Şimdi ne kaldı geriye gençler? Son şey kaldı. O da şurada yapabiliriz herhalde. Biz neyi bulacağız? Torsiyonu, burulmayı bulacağız. Bu neydi torsiyon ya da burulma? Hocanız ne diyor bilmiyorum. Ben de bu konuda şeyde kalıyorum. Eksi b türevi bölü n idi. Şimdi b türevi alacağız. Zaten bunlar hep sayı olduğu için bu sıfır olacak. Değil mi? Sıfırı neye bölmüş olacağız? Zaten ne olursa olsun sonuç sıfır çıkacak. Tamam, bunu da bulmuş olduk. Burulmayı da bulmuş olduk gençler. Gördüğünüz gibi yapılmayacak bir şey değil bunlar. Aman sakın hani böyle çok karışık işler gibi görünüyor da çekinmeyin ve korkmayın bu işlemlerden gençler. Kesinlikle yapılmayacak şeyler değil bunlar. Siz de yapabilirsiniz. Diff Geo 1 çok zor, yapılmıyor, işte hep kalıyor. Böyle bir algı var. Hayır, bence öyle değil. Öyle değil. Yani tamam hani her şeyi yapamayabilirsin ama yani geçecek kadar puan alacaksın diye düşünüyorum. İşte böyle bir soru çıksa işte bu 30 puanlık belki 40 puanlık bir soru olacak. Yapılır yani, yapılmayacak bir şey değil. O yüzden kendinizi de karamsarlığa sürüklemeyin. Kendinize haksızlık yapmayın. Yapabilirsiniz bu işlemleri. Evet, bir örnek daha var gençler. İşte bu tam bir sınav sorusu olabilir. Yani ben sınavda soruyu böyle bekliyorum. Bir eğri verilecek. A, B, C, belki D şıkkı da olacak. Hani o D şıkkı olan soruyu da çözeceğiz ileride. Keyfi hızlı eğride. İşte bu harika bir sınav sorusu olabilir. Her A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı da 10'ar puandan 30 puan ya da ne bileyim belki B şıkkı için 15 puan da verilebilir. 35 puanlık bir soru olabilir gençler. Zaten bu soru yaptığınızda sınavı vermiş oluyorsunuz muhtemelen.
Haydi bakalım. Yine aynı şeyleri yapacağız. Aynı şeyleri yapacağız. Önce biz birim hızlı mı değil mi ona bakıyoruz. Birim hızlı olması için verilen eğrinin birinci türevinin boyu, normu 1 olmak zorunda. Acaba doğru mu? Zaten birim hızlı olduğunu gösterin demiş. Bu böyle olmak zorunda. Bunun böyle olduğunu bakacağız şimdi. Hemen eğrinin birinci türevini alıyorum. Cos t bölü 5. Bu içinin türevi 1 bölü 5. Başta 3 var. Bir de eksi gelecek. Eksi 3 bölü 5 sinüs t bölü 5. Aynı şekilde 3 bölü 5 sinüsün türevi kosinüs t bölü 5. Bunun türevi de 4 bölü 5 olacak. T bölü 5'e ABC desek daha mı iyi olurdu? Daha iyi olurdu belki. Yani bu t bölü 5'e a diyelim diye başlayabilirdiniz soruya. Ben geç kaldım şimdi yazmadım. Tamam, böyle kalsın. Şimdi bunun boyunu hesaplayacağız gençler. Bunun boyunu hesaplayacağız. Bunun karesini aldık. 9 bölü 25 sin kare t bölü 5 artı 9 bölü 25 kos kare t bölü 5 artı 16 bölü 25. Acaba bu işlem 1'e mi eşit? 9 bölü 25 parantezine alırsak sin kare t bölü 5 kos kare t bölü 5 kalacak. Orada 1 yapacak. Burada sadece 9 bölü 25 kalacak. 16 bölü 25 de burada var. 25 bölü 25 yani 1. Evet, bunun birim hızlı olduğunu gösterdik. 10 puanı cebimize attık gençler. Tamam. 10 puan cebimize attık. Şurayı siliyorum. Şurayı siliyorum daha rahat işlem yapmak için. Evet. Şimdi geldik B şıkkına. Frenet vektörlerini bulun demiş. Buluruz. Hiç problem değil bizim için gençler. Zaten burada biz neyi bulacaktık? TNB'yi bulacaktık. TNB üçlüsünü bulduğumuzda Frenet vektörlerini bulmuş oluyoruz. Şimdi zaten birinci türev T'ye eşittir. Ben zaten bunu buldum. T eşittir. Verilen eğrinin birinci türevi T'ye eşittir. Onu hemen bulmuş oluyorum zaten halihazırda A şıkkını yaparken. Tabii siz bunu ayrıca yazarsınız. B şıkkında da bunu yazarsınız. Hiç üşenmeyin böyle şeylere. Ona göre puan puandır yani. Tamam. T'yi buldum. Şimdi ben buradan hemen şeye geçiyordum. Şuradan biz burulmayı ve eğriliği bulacaktık ya. Eğrilik ikinci türevle alakalı bir şeydi. O yüzden ilk türev bulmuşum. İkinci türevde bulayım ben. Hemen burada diyorum. Oraya geçeceğim yani. Kapayı bulacağım. Eğriliği bulacağım ben. İkinci türevini alıyoruz. Yine aynı şeyi yapacağım. Sinüsün türevi kosinüs, 2'nin türevi 1 bölü 5, 3 bölü 5 çarpı 1 bölü 5 eksi 3 bölü 25 kosinüs t bölü 5.
Aynı şekilde 3 bölü 25 sinüs t bölü 5. Bunun t'ye göre türevi de 0. Şimdi bunun boyunu aldığımız zaman biz eğriliği bulmuş oluyorduk. Eğrilik ikinci türevin boyu idi. Bunun boyunu alacağız. Hemen onu yapıyorum. 9 bölü 625 cos kare t bölü 5 artı 9 bölü 625. Yanlış yapmıyorum değil mi? Garip sayılar çıktı. Sin kare t bölü 5. İnşallah bir yerde atmasyon yapmadık. Artı 0. Tamam. 9 bölü 625 parantezini aldık. Sin kare kos kare 1 yaptı. 9 bölü 625'i kökten çıkardık. 3 bölü 25'miş. Neymiş bu 3 bölü 25? Kapa. Yani eğrilik. Şuradaki eğriliği bulmuş oldum. Buradaki t'yi de bulmuştum az önce. Tamam. Şuraya bir yere yazalım. Eğrilik 3 bölü 25'miş. Çünkü bunu kullanacağım birazdan. Burayı siliyorum. Burayı sildim. Evet, gördüğünüz gibi adım adım gidiyoruz gençler. Önce birinci türevde alarak t'yi buldum. İkinci türevi alıp boyunu bularak kapayı buldum. Sırada ne var? Sırada ne var? Onu yapalım hemen. Biz neyi yapacaktık sırada? N eşittir. N eşittir. T türevi bölü kapaydı. Allah, T türevi az önce yine sildim. Keşke silmeseydim ama yine aynı hatayı yaptım. Hadi bir daha üşenmeden yazalım. Bununki neydi? Eksi 3 bölü 25 eksi 3 bölü 25 cos t bölü 5'ti. Bununki eksi 3 bölü 25 sin t bölü 5'ti. Bu arkadaş da 0'dı. Gelip bunun hepsini 3 bölü 25'e böleceğim gençler ki bak çok güzel çıktı, ayarlanmış. Bunu yapmamız lazım şimdi. O zaman neyi yazıyorum? Eksi 3 bölü 25, 3 bölü 25'e böldüm. Eksi cos t bölü 5 kaldı. Burada sin t bölü 5 kaldı. Burada da 0 kaldı. Neyi de bulmuş oldum. Harika. Neyi de bulmuş oldum gençler. Ne de burada dursun. Evet, gördüğünüz gibi yapılmayacak şeyler değil gençler. Sırada ne var? Sırada ne var? B'yi bulacağız sırada. Adım adım yapıyoruz. B neydi gençler? B şöyle yukarıya mı yazayım? B T ile N'nin vektörel çarpımıydı.
T burada, N burada. Bunların vektörel çarpımını yapıp B'yi bulacağız. Bundan sonrasını ben yapmasam olur mu? Olur herhalde ya. Yani az önceki örnekte yaptık çünkü çok benzerini. I, J, K yazdık. Neyi yazacağım ben? Önce T'yi yazacağım. T burada. İşte T'nin elemanları, N'nin elemanları burada. Sonra ben bu vektörel çarpımı yaparak B'yi de bulmuş olacağım. B'yi bulduktan sonra da torsiyonu bulacağım. Burulmayı bulacağım. Onu nasıl buluyordum? Onu da şöyle bulacaktım. Hatırla. Torsiyon burulma eşittir. Eksi B türev bölü N yapacaktım. Yani buradan B'yi bulacağım. Burada kullanacağım türevini alıp N'ye böleceğim bunu bulurken de. Adım adım bu işlemleri yapacaksınız gençler. Yapabilirsiniz. Problem yok. Gayet kolay işlemler bunlar. Onları size bıraktım. Bir de size burada bir şey bıraktım. Bir soru da size bıraktım. Burada bir problem. Bunu da lütfen yapın. E, yapmadan sakın böyle bırakmayın. Aynı şeyi yapıyoruz. Bir eğri verilmiş. Birim hızlı olup olmadığını göstereceğiz. Sonra Frenet vektör alanlarını bulacağız. Eğriliğini ve burulmayı bulmuş olacağız gençler. Şimdi finale hazırlanıyoruz. İlk adımımız bu oldu. Birim hızlı eğri için Frenet elemanları nasıl bulunuyor? Eğriliği nasıl bulunuyor? Burulması nasıl bulunuyor? İlk bunu yaptık bu derste. Finale hazırlanmaya devam edeceğiz. Bir sonraki derste de keyfi hızlı eğriler için Frenet elemanlarını, burulmasını ve eğriliğini bulmuş olacağız gençler. Ha, bunlar sınavda %1 milyon çıkacak. Yani ya birim hızlı eğri için ya da keyfi hızlı eğri için Frenet elemanlarını bulun diye. Yani şu tarz bir soru %1 milyon sınavda olacaktır. Eğer bu videolar faydalı oluyorsa lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın diye hatırlatıyorum size gençler. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.